Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Rabia Kahraman. Bugün sizlerle ikinci ünite Teen Life'ın gramer konularına bakacağız. Neler öğreneceğiz bugün? Simple Present Tense yani geniş zaman, Adverbs of Frequency, sıklık zarfları, Prefer, Expressing likes and dislikes ve be going to and will. Hazırsanız başlayalım. Evet, Simple Present Tense ne anlama geliyor? Geniş zaman anlamına geliyor Türkçe'de. Biz ne için kullanıyoruz Simple Present Tense'i? Genellikle yaptığımız aktiviteleri anlatmak ya da sevip sevmediğimiz şeyleri ifade etmek için kullanıyoruz. Örnek vermek istersek eğer, Ayşe and I like going shopping. Ayşe ve ben alışverişe gitmeyi severiz. Mehmet gets up early every morning. Mehmet her sabah erken kalkar. Genel geçer doğrulardan bahsederken de kullanılır. Genel geçer doğrular nelerdir? Dünyanın neresine giderseniz gidin, e, her yerde aynı olan bilgileri, bilgileri ifade ederken kullanıyoruz. Mesela fish swim under the water. Balıklar suyun altında yüzer. Bu mesela genel geçer bir kuraldır. The moon orbits the earth. Ay dünyanın etrafında döner. Mesela bu da yine genel geçer bir kural. Şimdi birazcık da yapılarına bakalım. Olumlu cümle yapısında, aslında bu sizin hepinizin bildiği bir şey ama yine de hatırlamakta fayda var. E, I, you, we, they olduğunda fiilim, burada play'i örnek olarak aldık. Fiilim yalın halde ama he, she, it olduğunda play'im s takısı alıyor. Yan taraftaki örneklere de bakarsak Ali and Mehmet play soccer every day. I go to the cinema once a week. We like eating ice cream very much. Burada bakın kırmızı olan fiillerim hiç break almıyorlar. Çünkü öznelerim I, you, we, they veya çoğul. Ayşe plays chess on Sundays. He watches series every Friday. Burada öznelerim e, tekil olduğu için Ayşe mesela tekildir. He yine tekil şahıs, üçüncü şahıs olduğu için S takısı alıyor. Şimdi üçüncü tekil şahıslarda yani he, she, it'te veya tekillerde cümle yaparken fiile S takıları geliyor dedik. Peki bu S takıları ne şekilde oluyor? Bir S, diğeri E S, diğeri de I E S takıları şeklinde geliyor. Bu takılar tabii ki öyle kafalarına göre gelmiyor arkadaşlar. Belli bir kurala göre geliyor. Bu kurallar da şöyle, ezberlemesi çok kolay. Hatta yani gördükçe, daha doğrusu kulağınızı tırmalamayacak şekilde geldikçe e, siz zamanla bunu zaten pekiştireceksiniz. Eğer fiilin sonu O, X, S H, C H ve S S harfleriyle bitiyorsa S takısı geliyor. Örneklere bakalım. Goes, fixes, watches, catches, misses gibi. Ya da fiilin sonu Y harfiyle bitiyorsa ve fiilin yani Y harfinden öncesinde de sessiz harf varsa Y'yi düşürüyoruz ve E S takısı getiriyoruz. Nasıl? Fly flies, cry cries, study studies, marries, carries gibi.
Eğer Y harfinden önce sesli harf varsa sadece S takısı getiriyorum arkadaşlar. Plays gibi, enjoys, says gibi. Yukarıdaki bu kuralların dışında kalan tüm fiillere ise S takısı getiriyorum. Tabi neydi? Üçüncü tekil şahıslarla kullanırken arkadaşlar. Yani I, you, we, they ve çoğullarda asla takı getirmiyorum. Buna dikkat. Olumsuz cümle yaparken ise işin içine iki tane yardımcı fiil hop dahil oluyor. Bunlar neler? Don't ve doesn't. I, you, we, they ve çoğullarda don't geliyor. He, she, it ve tekillerde ise doesn't geliyor. Burada önemli kural. Olumsuz cümle olduğu zaman fiiller arkadaşlar hiçbir ek almazlar. Bakın Ali and Mehmet don't play. I don't go. We don't like. Zaten e, I, you, we, they ve çoğullarda fiil ek almıyordu. Don't geldiğinde de bir şey değişmiyor. Ama Ayşe doesn't play, he doesn't watch. Buralardaki e, play ve watch'taki s takıları gördüğünüz gibi gitti. Doesn't geldiği için. E, aynı söylediğimiz şey olumsuz cümle yaparken don't ve doesn't geliyor. Fiillerimiz her zaman e, yalın halde ve ek almıyorlar. Don't, do not'ın, doesn't da does not'ın kısaltılmış hali. Ee, örneklerimiz I don't like milk, Mary doesn't drink coffee, many children don't eat healthy food gibi. Geldik soru cümle yapısına. Soru cümlelerinde ise bu sefer olumsuzda gelen do not ve does not e, not eklerini atarak cümlenin başına gelir. Do ve does şeklinde. Yine I, you, we, they ve çoğullarda do, he, she, it ve tekillerde does şeklinde görüyoruz. Ve yine fiilim herhangi bir ek almıyor. O zaman neymiş arkadaşlar? Do ve does'ın olduğu e, olumlu ve soru cümle, olumsuz ve soru cümlelerinde pardon, ne yapmıyorum? E, fiilime hiçbir ek getirmiyorum. Yine örneklerde de görüyorsunuz. Does Ayşe play chess? Does he watch series gibi play ve watch hiçbir ek almamış. Geldik time expressions'la. Ne demek time expression? Zaman ifadeleri. Tabii ki her zaman her tense'in belli zaman ifadeleri var. Hızlıca bakalım şimdi. Mesela e, biz ne yapıyorduk? Genel geçer kurallardan ya da e, bir her zaman yaptığımız şeylerden bahsederken bunu kullanıyorduk. Doğal olarak yine e, zaman ifadelerimize bunu içermeli. Mesela in the morning, sabah, in the evening, in the afternoon, in twenty twenty, in March, in winter. Mesela kışın şunu yaparım, Mart'ta bunu yaparım, iki bin yirmide bunu yaparım gibi. E, on, on Sunday, on Sunday mornings, on weekdays, günlerde ve e, hafta içlerinde onu kullanıyorum. Arkadaşlar buna dikkat. In'de neyde kullanıyorum? Günün bölümlerinde, yani sabah, öğle, akşam, yıllarda, aylarda, mevsimlerde in kullanıyorum. Geldim at'e. At seven p m, at night, at noon, at the weekend, at midnight.
At'i de saatlerde, gece, gece yarısı ve öğlende ve hafta sonunda. Hafta içinde ne kullanıyorum? On. Hafta sonunda at kullanıyorum. Dikkat. Bir de bunun dışında every kelimesinin geçtiği ifadeler var. Every ne demekti? Her. Süpersin. Every day, every month, every year, every week. Bunlar da yine bu zamanda kullanılan ifadeler. Peki bu zaman ifadeleri cümlenin neresinde bulunuyor? Her zaman cümlenin sonunda bulunuyor arkadaşlar. Buna dikkat. Ha, bazen cümlenin başında da kullanılabilir. Yani on Sunday I go to the theater gibi olabilir. Ama gene, genellikle sonda kullanılıyor. Başında da tabii ki görebiliriz. Geldik adverbs of frequency, yani sıklık zarflarına. Sıklık zarfları arkadaşlar bizim sürekli karşımıza çıkan ifadelerdir ve lütfen bunları bilin ve ne şekilde kullanıldığını da bilin. Geldik. Neler var arkadaşlar? Always, usually, generally, often, sometimes, occasionally, rarely, seldom, hardly ever, never, once, twice, three times, ten times, twenty times şeklinde gidiyor. Bunlar arkadaşlar bir işi ne sıklıkla yaptığımı ifade ederken kullandığım sıklık zarfları. Burada genel itibariyle biliyorsunuz. Burada belki yeni gördüğümüz ne ifadesi olabilir? Ee, generally zaten genellikle, yani Türkçe'ye çok benziyor. Onu çıkarabilirsiniz. Occasionally ifadesi var ara sıra. Bu kelime e, testlerde çok fazla çıkmıyor ama olur da karşınıza çıkabilir. O yüzden bunu da bilmekte yarar var diye düşünüyorum. E, sometimes'a benzer. Yani sıklık açısından benzer. Bazen ara sıra sometimes'a eşdeğer. Onun dışında rarely ve seldom'a zaten hakimsiniz. E, once, twice, three times. Bunlar bir şeyin kaç kez yapıldığını gösteriyor. E, ve bunların sonuna arkadaşlar zaman ifadesi koyabiliyorsunuz. Mesela once a week, haftada bir kez. Twice a month, e, ayda iki kez. Three times a year, yılda üç kez şeklinde. Bu e, once ve twice, e, yani birinci ve ikinci kendine has bir şekilde yazılıyor. Geri kalanlarda arkadaşlar sayı yazıyorsunuz ve times ekini getir, times ifadesini getiriyorsunuz. Ama bir ve iki kendine öz, diğerleri three times, four times, five times, six times gibi e, sayı ve daha sonrasında times geliyor. Tamam. Peki önemli bir soru. Bu sıklık zarflarını ben hangi soruya cevap verirken söylüyorum? How often'a tabii ki, değil mi? How often sorusuna cevap verirken kullanıyorum. Peki ne anlama geliyor bu? Ne sıklıkla anlamına geliyor. Bir eylemin yapılma, yapılma sıklığını sormak istediğimizde bunu kullanıyoruz. Cevap verirken de sıklık zarflarını kullanıyoruz. Mesela how often do you go to the library? I often go to the library veya how often does she do exercise? She does exercise three times a week. Ha, bu benim işime nerede yarar? Şurada yarar.
Test sorusu verir. Yukarıda bir diyalog vardır, boşluklar vardır. Der ki yukarıdaki boşluklardan, boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelemez der. Mesela üç boşluk verir. Aşağıda dört şık var, birini elemeniz gerekir. Bu noktada arkadaşlar eğer yani boşluktan sonraki cümlelerde bu sıklık zarflarına rastlarsanız bilin ki o how often sorusuna karşılık verilmiştir ve çat diye aşağıdan how often'ı hemen eleyebilirsiniz. Ve bütün diyaloğu tek başına yani baştan sona kadar okumanız gerekmez. Tamam mı? Boşluktan sonra gelen ifadeyi okumanız size yukarıda aslında ne sorduğunu gösteriyor. How often'lı sorularda bunlardan biri ve çok sık e, hem denemelerde hem de testlerde karşımıza çıkıyor. Buna dikkat derim. Geldik prefer. Prefer arkadaşlar ne demek? Tercih etmek demek. Biz iki ya da daha fazla şeyi tercih yaparken, arasında tercih yaparken kullanıyoruz. Şimdi bunda da oldukça kolay bir yapı aslında, zor değil. Ne var? I, you, we, they'de prefer şeklinde yazıyoruz. He, she'de prefer şeklinde yazıyoruz. Yani geniş zaman kuralını uyguluyoruz aslında burada. Tercihlerimi istersem isim şeklinde, istersem de fiil şeklinde ifade edebilirim. Ama burada dikkat etmem gereken şey şu. Eğer fiil kullanıyorsam tercihimi ifade ederken o zaman fiilim ing eki alıyor. Tamam mı? Ve bu iki tercihi de ayırmak için araya to koyuyorum. Her zaman iki tercihi de belirtmek zorunda değilsiniz. Yani şunu şuna tercih ederim demek zorunda değilsiniz. Direkt ben şunu tercih ederim de diyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında prefer'a yakın olan tercih edilendir. Prefer to'dan sonra gelen ise tercih edilmeyendir. Bunu unutmayın. Prefer'a yakın olan her zaman neymiş? Tercih edilenmiş. Örneklerimize bakalım. He prefers tea to Turkish coffee. Çayı Türk kahvesine tercih eder. Mesela burada tea, bakın prefers'a yakın, onu tercih ediyor. They prefer going to the cinema to watching T V. Burada fiil geldiği için prefer'dan sonra ne yaptık go'ya? Ing eki getirdik. Bu arada şunu unutmayın. Sadece prefer'dan sonra gelen fiil ing eki almaz arkadaşlar. To'dan sonra da bir fiil kullanıyorsanız ona da ing eki getirmeniz gerekiyor. Aynı burada olduğu gibi. We prefer reading to listening to music. Kitap okumayı yine müzik dinlemeyi tercih ederim. What do you prefer for dinner? Akşam yemeği için ne tercih edersin? Bakın yine geniş zaman ifade, yani geniş zaman kuralında soruyorum. Do ile soruyorum. Veya do you prefer chicken or fish? Eğer bunu mu bunu mu tercih edersin diye soruyorsak sorularda o zaman araya or ifadesini getiriyorum. Tamam mı? Normal cümle yaparken to ile ayırıyorum ama şunu mu şunu mu tercih edersin gibi sorarken de or'la sorumu soruyorum arkadaşlar.
Geldik expressing likes and dislikes. Ee, sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyleri ifade ederken neler neleri kullanıyoruz? Şimdi arkadaşlar, bunlar zaten çoğu sizin bildiğiniz. Mesela like, love, dislike, hate, değil mi? Bunlar bizim bildiğimiz, gördüğümüz. Yeni eklenenler neler? Be crazy about, be fond of, be keen on, be into, be interested in, be good at ve can't stand. Bunlar yeni eklenenler ama şöyle söyleyelim, oldukça kolay. Burada can't stand dışında olanların hepsi olumlu. Ya bir de e, yani şöyle dislike, hate ve can't stand. Bu üçünün dışında olanlar olumlu. İşte crazy about'lar, be fond of'lar, bunlar olumlu. Bir tek dislike, hate ve can't stand olumsuz anlama sahip. Bu ifadelerin hepsinden sonra eğer fiil geliyorsa o fiile biz ing takısı getiriyoruz. Tamam mı? Mesela örneklere bakarsak I am crazy about dancing. Dans etmeye bayılıyorum. Burada dance ifadesi dans etmek olduğu için ing eki aldı. İşte my husband is fond of soccer. Burada herhangi bir fiil olmadığı için, normal isim olduğu için bir ek getirmedim. Kenan loves eating vegetables. Burada yine fiil olduğu için ing takısı aldı. Tabi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Be, bakın be crazy about, be fond of, be keen on. Buradaki be'yi öznenize göre çekimliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Yani mesela we be ne yaptı? We be into şeklinde yazmıyoruz. We are into ya da uh, my husband be fond of değil, my husband is fond of gibi şeklinde çekimliyoruz. Geldik be going to'ya, yani gelecek zaman ifadesine. Şimdi bu be going to cümle gelecek zaman anlamı katıyor. Geleceğe dair yaptığımız planlanmış eylemleri anlatmak için kullanıyoruz. Bunun formülü nedir? Be, yani be'nin açılışı am is are artı going to artı verb, yani fiil. O da yalın halde kullanılıyor. I'ya bildiğimiz gibi hatırlayalım hemen. I'ya am, you, we, they are ve he, she, it is geliyor. Sonra going to, sonra da fiilim geliyor. Oldukça kolay, öyle değil mi? Harikasınız. Örneklere bakalım. I am going to prepare dinner. He is going to have breakfast. They aren't going to go shopping. Bu arada bakın, olumsuzluk eki de am is are'a geliyor arkadaşlar. Burada örnekte gördüğünüz they aren't. Is Kenan going to cook pasta? Soru yaparken am is are'ı da nereye alıyorum? Cümlenin başına alıyorum. Are you going to come with me? Ve where are you going to stay? Tabi eğer e, soru kelimeleri varsa, yani W H question'lar varsa önce onlar geliyor. Onlardan sonra am is are geliyor. Bunu da unutmuyoruz. Geldik will'e.
Will de gelecek zaman. Peki bu be going to ile hmm, will'i de ikisini de gelecek zaman için kullanıyoruz ama bunların tabii ki küçücük bir farkı var. Eminim hepiniz buna hakimsiniz. Zaten şimdi ona da bakacağız. Önce bir will'e bakalım. Cümleye yine gelecek zaman anlamı katıyor. Fakat ve lakin will anlık verilen planlanmamış eylemlerden ve e, hani nasıl diyeyim bazı tahminlerden, e, tahminlerimizden, geleceğe dair tahminlerimizden bahsederken kullandığımız bir yardımcı fiildir. Peki bakalım formülümüz nedir? Subject will artı verb demiş. Öznemiz will, arkasından fiil. Yani dünyanın herhalde en kolay cümle yapısına sahip. Ne özneye göre değişiyor, ne arkasından gelen fiil herhangi bir ek alıyor. Öznemiz artı will, daha sonrasında fiilim geliyor. O da yalın halde. Olumsuz cümleler yaparken ise will'in yanına not'ı getiriyorum. Will not, won't şeklinde yazıyorum. Soru cümlelerinde de will'i öznenin hop önüne getiriyorum. İşte bu kadar. Örneklerimize bakalım. It will rain. Yağmur yağacak. Bakıyorum gökyüzüne. Aa, bulutlar var. It will rain. Yağmur yağacak. Sally won't come to the cafe. Sally kafeye gelmeyecek. Şimdi telefonda konuştum, öyle söyledi mesela. We will drive flying cars in twenty fifty. iki bin yirmide e, ne yapacağım? İşte uçan arabalar kullanacağız. Ama e, bu garanti kesin mi? Hayır, bu benim tahminim. O yüzden will kullanıyorum. There will be robot teachers in the future. Gelecekte robot öğretmenler olacak. Yine bu da benim tahminim. Hani kesin ve net değil. Will you stay at home? Evde kalacak mısın? Ee, nedir bu? Yine anlık. Semih won't play soccer. Semih futbol oynamayacak. Bu da yine anlık ifadeler. Şimdi arkadaşlar bu be going to ve will'in arasındaki fark küçük bir fark. Ee, illa hani bu farkı kafamda tutacağım diye düşünmenize gerek yok. İşin, olayın özünü bilmeniz yeterli. Zaten bu çok fazla, e, yani bu farka dair sorular çok fazla karşınıza gelmiyor hani kaliteli test kitaplarında ama bazı testlerde gelebilir. Bunda da özünü bilirseniz eğer e, gidişattan ya da işte context'ten yani bağlamdan e, orada will mi olacak, be going to mu olacak çıkartabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi e, bitti e, gramer konusu bu üniteyle alakalı. Dediğim gibi yine umarım faydalı olabilmiştir. E, hepiniz çok çalışıyorsunuz biliyorum. İnşallah her şey gönlünüze göre olur. E, kanalı e, kanala abone olmayı ve videoyu da eğer beğendiyseniz tabii ki beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.